Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alican ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte galericilik işine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün yine araç toplayacağız, birbirinden güzel. Ee, bakalım hangi araçları toplayacağız. Uçan araç mı dersiniz, duran araç mı dersiniz, artık beraber göreceğiz. Uzun zamandır gelmiyordu ve siz bu galericilik videolarını seviyorsunuz. Yani araç satın alım, e, satın alma veya araç satma videolarına ilginiz çok. Ee, şöyle bir şey planlıyorum abi bundan sonra. Dur, oda kurma lan, rastgele odaya gir. Ee, satın aldığım araçları bir sonraki videoda satmayı planlıyorum ama e, daha ucuza satmayı planlıyorum. Yani böyle bir e, aslında içerik de oluşturabiliriz. Tabii belki çekilişle sizlere veririm, siz takipçilerime veririm. Yani bilmiyorum, bakacağız. Evet. Hadi bakalım. Gidelim şimdi hemen pazarımıza. Gözünüzün önünde odayı kurdum. Ya odaya girdim daha doğrusu. Hani sonra şey demeyin işte abi sen önceden işte takipçilerinin oda kurmuşsun, oradaki araçları alıyorsun falan filan. Bakın bu arkadaşların hiçbirini tanımıyorum. Gördüm. Ha, belki onlar beni tanıyor olabilir ama bilemem. Sonuçta artık bizim e, fosforlu Mustang'imiz ünlü oldu biliyorsunuz. Bayağı meşhur oldu. Haberlere falan çıktı. Of, şu Mercedes satılık mı? Şu Mercedes satılık mı? My God. Gördüğüm en iyi krom olabilir. Gördüğüm en iyi krom olabilir. Şimdi eee Chrome Merso kaç para kaç para diyelim? on beş M'ye bırak alayım diyelim. Bakalım verecek mi abi? Lan oğlum dur, para atmayın. Bizim orada kaç paramız var? on bir milyon. Güzel. Güzel. Yok abi, adam adamın umurunda değil. De bu pazarda niye satılık araba yok? Kimse araba satmıyor mu? Kimse araba satmıyorsa hemen başka odacıklara girelim abi. Hiç vakit kaybetmek yok. Da normalde yani araba satarlardı burada. Acaba Rus serverına girip mi şey yapsak? Çünkü oradaki arabalar ucuzdu biliyorsunuz. Neyse tamam. Şimdi Türk dostlarımıza destek çıkalım. O yüzden hemen çöle giriyoruz. Girelim abi. Girelim. Ah, hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Tamam, geldik buraya. Ops. Lan. Oho abi, odada kimse yok. Oğlum bu car parking'i bıraktı mı lan millet? Niye kimse yok oyunda? Allah. Bir dakika, online oyuncu sayısı kaç?
iki bin üç yüz. Az. iki bin üç yüz az bir rakam. İlginç. Yani yani şimdi yani bilemedim yani. Bu arada bu videodan sonra, yani bir sonraki video, e, başka bir araba oyununun videosu gelebilir. Çok eskiden çekiyordum. Çok eskiden. Böyle old tayfa belki hatırlar. E, grafikleri bayağı güzel bir oyun. Bayağı güzel bir oyun. O kadar. Başka da spoiler yok. Grafikleri çok güzel bir araba oyunu düşünün. Ne olabilir? Bayağı güzel. Yani e, mobil oyun sektöründeki en iyi, bak abartıyorum şu anda, en iyi grafik olabilir. Hani Asphalt sekiz falan değil yani. Asphalt onlar hikaye gençler. Onlar onları yani saymıyoruz. Şimdi pazarda iki tane arabamız var abi, tamam mı? Şöyle bir çekelim bizim arabayı. Hop kilitledik. Şimdi burada üç milyona bir tane Ferrari dört yüz elli sekiz İtalya modelimiz var. Oo, çekici güzelmiş. Oo, Golf de güzelmiş. iki yüz elli bine de Mersocuğumuz var. Ee, o sekiz yüz altmış beygir. Hmm. Şimdi hangisini alsak? Hangisini alsak? Bu kaç beygir? dokuz yüz dokuz beygir. Ee, bilemedim. Hangisini alalım? Hmm. Ne diyor? Futur abi. Ha, tamam. Tamam, bunu mu alsak ya? Aa, bir dakika, oradan bir tane araba geliyor. Mercedes. Benim bu Mercedes tanıdık geldi. Bir dakika bir dakika. Uf uf. O araba satılıksa alırım bu arada. Bu araba satılıksa alırım. Sat abi. Sat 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 sat. Alıyorum ben direkt. Uf, ben seni direkt alırım. Ben seni direkt alırım. Sat abi. Ka- kaç para yazarsan alıyorum. Sat. Oha! on beş milyon ne? Yürü git lan. on beş milyonmuş. Dur bir dakika, şey diyelim. Ee, beş M'ye bırak alırım Monster Shelby. beş M'ye bıraksın alırım abi. Hadi.
Hadi. Oha! Supra oğlum ne arabalar var lan? Bir buçuk milyona abi benim Mercedes değil mi lan? Benim Mercedes'i modifiye etmeye çalışmış. Yok kardeş, o on milyon olmaz. Yok. O yani bu arabaya on milyon verecek kadar enayi değilim Allah'a şükür. Ama bak beş milyon veririm bu arada. Bak mesela Supra tamam, hani Supra on milyon eder. Çünkü koskoca Paul Walker'ın arabası. Evet. Haydi abi. Haydi ver şunu beş milyona ya. beş M'ye sat. Monster'ı diyelim. beş M'ye sat. Abi yazım gözükmüyor ki. Adamlar dakika başı mesaj atıyor ya. beş yap şunu ya. Aha. Ha beş bir dakika. Hadi abi. Hadi abi. Yok abi. Yok on milyon olmaz. Lan yürü git olmuş. Senin, senin arabanı on milyon kim alır lan? Salak ya valla. Allah pazarda işte arkadaşlar bakın Türk serverının kötü yanı bu. Adamlar kazıklamak için elinden geleni yapıyor. Bak şimdi bak. Bak adam şimdi bak dümdüz bir tane Lamborghini bak kaça satacak bak şimdi. Satılığa koyacak mı? Oğlum bu adam üç milyon yap, yapmıştı Ferrari'nin fiyatını dört yapmış. Oğlum üç almayan dörde niye alsın? Neyse arkadaşlar şu on milyona satmıyorsa çıkıyorum ya. Bak mesela bu iki yüz elli bak bu ucuza satmış. Hem aracı modifiye etmiş hem de arabanın kendi değeri zaten iki yüz elli bin falan. Bu bayağı uyguna satıyor. Bunu yani alınması gerekir. Ama bu on milyon kesinlikle etmez. beş olmasını bekleyeceğim. O, o fiyatı beş yapacak abi. O fiyatı beş yapacaksın sen. Aha dur, değiştirecek herhalde fiyatı. Değiştireceğim mi? Peki sen bilirsin. Keyfinin kahyası bilir. Burada ne yazıyor? Alın, alın makina. Bu mu lan makina? Makina dediği de. Yani. Gerçek futur musun abi? Yok kardeşim, sahte futurum. Sahte sahte. Sahteler. Sahte sahte sahte. Aha. Lan adamın arabası çalındı. Vallahi adamın arabası çalındı. Oğlum bu nasıl logo ya? Ya bir şey demiyorum, tamam.
Evet, peki arkadaşlar, buradan bize ekmek çıkmayacak. Biz en iyisi, dur bir dakika. Şunu bir koysun. Belki beşe koyar. Oğlum bu arabanın sahibi Ryzex değil mi? Ryzex etrafta geziyor. Arabası çalınmış. Kanka ver şunlar. Aha. Salak ya. Bir dakika, biz bu arabayı satılığa koyabiliyor muyuz? Dur. Koyamıyoruz değil mi? Tamam. O zaman Ryzex'in arabasını hemen çalıyoruz. Evet. Hadi bakalım. Galeriden arabamızı çaldık gençler. Biraz turlayalım. Hatta şey diyelim. Eğer beş M'ye satmazsan arabanı çalarım. Vallahi çaldık lan. Evet abi, a- araba güzel bak. Bak araba kötü değil ama on milyon da etmez be birader. Bak arabanın daha çok ayarını yapmamış. Düz yolda gidemiyor. Yani Amerikan arabaların jog ayarı çok önemli ve jog ayarını da yapmadığı zaman böyle lan nasıl oldu bu iş? Bu iş nasıl oldu? Hop. Hadi bakayım köyüne. Hadi köyüne evlat. Ben bu arabayı çaldım mı tam çalarım. Dur bakayım bir şey yazmış mı Ryzex? Ryzex Ryzex bir şey yazmamış. Araba da gidiyor ha, bir şey diyeyim mi? Şş, araba gidiyor. Dur. Evet arkadaşlar, yani arabayı satmazsa böyle çalarız. Yapacak bir şey yok. Yani ben arkadaşı uyardım. Bak demedi deme. Ben arkadaşı uyardım mı uyardım. Dedim ki bak dedim, adam akıllı beş M'ye sat, alırım. Şimdi yorumlarda şey diyenler olacak. Abi bu araba işte kötü, bundan daha güzel Monster'lar da var derken adam sanırım oyundan çıktı. Evet, bir daha gelsin bir daha çalarız. Sıkıntı yok, tamam. Şimdi aracımızı kilitledik. Tamam mı? Oo, başka bir Shelby, bakayım görünümüne. Hiç fena değil. Yani. Bak bu araba kaç eder biliyor musun? Taş çatlasın beş yüz bin. Bu araba beş yüz binden fazla etmez. Bu ne? Vay. Vay. Bir şey diyeceğim. B M W logosu harika yapmış. Yanındaki motifler de harika. Plakamız zaten olmazsa olmaz. Helal olsun kardeşim.
Oo, bu da güzelmiş ha. Neyse gençler. Şuradan bir, bir tane daha araba çalmamız yok mu? Dur bakayım. Tamam. Aha. Koş lan. Oha, nereye attı bizi? Oha, adam bizi nereye attı be birader. Dur ben bu arabasını hemen villaya kaçırayım. Vallahi gençler ikinci arabamızı da çaldık. B M W M sekiz. Bir, bir hız testi yapalım mı bunu? Ne oluyor lan? Oha, araba spin attı durduk yere. Bu nasıl bir ş- kontrol? Bu nasıl bir jog ayarı? Bu ne oğlum? Dur ya. Tamam. Viteslerde bunun sıkıntısı var. Vitesini tecavüz etmiş adam. Öyle söyleyeyim size. Vitesine tecavüz etmiş abi. yedi vites değil mi bu? Tamam, bas. Evet, bir basalım bakalım kaça çıkacak. M sekizler oyunda hızlı ya. Oyunun en hızlı araçlarından birisi. En hızlısı Porsche, ondan sonra Golf, ondan sonra M sekiz diye biliyorum ben. Sıralama olarak. Ya da Golf en başta mı? Bilmiyorum o kadar da. Ee, Porsche birinci sırada. Golf iki, M sekizde üç sanırım. Öyle öyle gidiyor. Evet bu arada ama aracın kontrolünü bok gibi yapmış bu arada arkadaş. Yani bana versin bak on dakikada ben bu arabayı adam ederim. Aa, ne on dakikası, beş dakika ya. Evet, şöyle bir hız testini yapalım arkadaşlar. Sonra arabayı da salarız. beş yüzü var bunun bu arada. beş yüzü var. yetmiş, seksen, doksan. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. beş yüz. Evet, beş yüzden sonra zaten e, araba tıkanıyor doğal olarak. Evet gençler, o zaman ne diyelim, bir videomuz daha sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yani bugün e, gerçekten araba alıp e, incelemek istiyordum satın alıp ama gördüğünüz gibi bazıları istediğimiz fiyata vermedi. Bazıları öyle yaptı, böyle yaptı. Biz de araçlarını çaldık arkadaşların. <laughs> Güzel bir video oldu bence. E, buraya kadar izleyenler beğenip yorum atarsa çok sevinirim. Ne diyoruz o zaman? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Bay bay.